Gel.
Tamam getir, aşağıdan toplamayayım mı?
Şırınga getir bir de yeter.
Ne?
Rust'taki helalli.
Aşağıdan gelecekleri getirmeyeyim mi? Getirmiyorum o zaman. Alabildiğimi aldım.
Hayır ya hiçbir şey getirme aşağıdan Allah abi.
Samet Ruf, Ruf gördü.
Allah aşkına yukarı gel ya.
Adamlar gördü bizi abi.
Geliyorum,
Gel gel
Gördü gördü.
yoldayım.
gel gel gel.
Tamam boş bir bırakalım, adamlar bizi gördü.
Yürü. Çık.
Atış serbest abi artık.
Biliyorlar gördüğümüzü artık. Sıkacağız mecbur.
Sağ burada bak bak bak. Arkada.
Tamam üstüme atıyorum.
Dört tane. At üstüne. Dört tane bak burada şey var. Ceket onları al. Ekstra da şırınga bıraktım. Onları da al.
Ruf'u öldüremiyor muyuz? Problem var mı?
Abi bir S body vurdum Ruf'takine.
Tamam.
Osman base açık ha. Ladder getirirsen bile gireriz.
Biri düşmüştü.
Base,
Oğlum raid
Arkadaşlar kalmadı.
base'i nasıl açık kapatmamışlar.
alırız ben. Base çok.
Samet gördün mü şu adamı?
Bence de raid base alabiliriz şu an.
Aldım nedir? Çık. Hala bin.
Double headshot öldü base.
Gelin.
Taret atıyor, taret atıyor, taret attırma. Öldü. Samet yakın oynayacağız.
Düştü düştü düştü.
Evdeki de öldü, evdeki de öldü.
Taret at. Öldü. Nefret öldü.
Aha düşmanmış o.
Bıraktı.
Düşmanmış.
Şimdi gör.
Osman yardım karşıda var. Karşıda.
Oynuyorum ben karşıya. Triple öldü A K. Biri öldü triple.
dört hit dört hit o da düşmüş olabilir. Can abi sağ sağdan açık kalıyor.
Koşuyorum ben, oynuyorum Samet oraya. Ben de oyna Samet.
Yo yo hala ateş ediyorlar.
Ölmemiş mi?
Yedi hala hala.
Çok az canı, çok az canı.
Raid base'e giriyoruz biz.
Başla abi. Kapısına açık olabilir dikkat edin.
Osman bize yardım lazım.
Safran al.
Samet beni pikle.
Roof'ta tam size geliyorum o
Abi
Alıyorum.
zaman.
Bize gel, bize gel.
ilk raid base alabilir miyiz?
Alıyorum bir saniye.
Bize gelin.
Bana ceket dağıttı abi.
Amına koyayım karanlık oldu.
Mini ile size geliyorum.
Gel adam önümüzde.
Hala aşağı koş. Ya da bin.
Tamam. Bineyim mi koşayım mı?
Samet dibinde bir H P.
Bin bin.
Düştü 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 düştü.
Çok iyisin, çok iyisin, çok
Helal.
Bin.
iyisin.
Devam et.
Nereye kapatıyorum onu toplayacağım. Bir sürü var.
Raid base uyandı.
Uyansın uyansın bekle.
Çatıda. Raid base çatıda.
Işık aç göreyim Halil abi. Işık açman lazım.
Ömer abi öldürdüğünü yıkadın mı?
Açtım.
Aldım, aldım.
Abi çok iyi.
Bir de body vurdum.
Beş öldü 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 tepedeki öldü.
Kapı açık. İn Halil abi aşağı.
Gir. Arkandayım gir.
Beşte direkt.
Oğlum kardeşim yok.
Girdim. Peşindeyim.
Biz de geldik bak, bizi vurmayın ha Osman. Kubi bus lazım.
Ladder atıyorum Samet. Samet.
Kubilay bus,
Lady var burada, at, attın mı
beş
Kubilay bus.
aşırı?
ladder atladım aşağı.
Gel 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 bus.
Attın mı aşırı?
Nereye doğru?
Busla busla köşeye geç.
Girdim mi abi aşağı?
Hayır aşağı girmedim, atlıyorum, atladım mı?
Osman bizi vurmayın, çatıdayız biz de. Ben geldim.
Gel abi.
Recep arkanda biri var Recep.
Vurdum vurdum.
Kapıyı kapatabilir. O yüzden şey yaptım.
Gelin abi.
Raid base'e tesisini alıp bir kapatabiliyor muyuz? Nasıl bir şey?
Ya burası boş ya.
T C yukarıda.
Kapatmışlar.
T C burada.
Gürkan abi gelebiliyor musun, alayım loot'unu?
T C burada.
Osman bir bok yok orada.
otuz saniye.
Tamam bekliyorum.
Can, ee, orada A K vurduk.
Boş mu?
Onları lootladınız mı? Şuradakileri.
Tutlamadık.
Bir tane adam vurdum, vurdum, lootladım.
Güzel. Tamam.
Ama şırınga lazım ya.
Abi gear'ları alın. Osman abi bir sürü bedmat var bu yatakta. Ha, Rocket Launcher boş mu? Boş.
Ceket
Al
Osman ceketin
isteyen
sana, al o roket launcher'ı
var mı? Götüm
ceket atıyorum.
al, al, al şunu al.
dondu ya.
Ceket atıyorum. Kim istiyor ceket?
Alt kattayım ben ya.
Birini öldürdüm.
Ne attın bana?
Raid diyen base'de birini öldürdüm.
Alacağım ben, sıkıntı yok, aldım.
Beyler.
Aşağı atsana aşağı.
Yürü yukarıya gel. Ha aşağıya damış. Hala aşağıdayım der adam.
Oğlum aşağıdaki.
Halil abi burada. Halil abicim beni gör. Bak burada Halil abi gel. Bak Kubilay burada
Dışarıda mı?
Kubilay bana Kubilay abi.
bak gel. Gel yanıma abi camdan pencereden gel.
Mermi atsana bana mermi.
Kubilay beni busladığın yere atıyoruz ladder.
Samet mermim kalmadı ama.
Ceket mi atayım ben buraya?
At, at.
Halil abi
Ne istiyorsunuz?
Ceket at, ceket, ceket, ceket,
bana ver ladder'ı, arkandayım.
Nedir yok bende ya.
ceket, ceket at, ceket.
Ceket ceket.
At.
At ceketi.
Attım.
Al Kubi. Bir tane attım.
Ben de attım.
Ömer abi sen karışmasan anlaştık ha.
Oğlum ladder istiyor adamları, çıkaracağız yukarı. Loot'u nasıl alacaksın?
Ladder istemiyor adamlar.
Yo yo ceket ceket. Sıkıntı yok, devam.
Şırınga isteyen kimde? Şırınga isteyen?
Ee, bir şey diyeceğim.
Burada abi.
Yok, şırınga ben
Raidliyor muyuz raid base'i?
Yo, raid base'de bir
Burada
Işığı kapat abi, ışığı kapat abi.
şey yok.
Ben Raid diyen base'in yakınına gidiyorum. Bir tane adam öldürdüm. Onu tutacağım.
Abi şırınga isteyen yok mu?
ben abi ben
Ceket, şırınga.
Can abi istermiş.
şırınga diyorum.
Ceket isteyen var mı?
Önü koru adam var. Öldü.
öldü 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 öldü.
Geleceğiz, gelemiyoruz zaten.
Clear galiba.
Yukarıya ladder atıldı arkadaşlar. Ladder'la çıkılabiliyor eve. Raid base'ine.
Gele gelelim mi oraya?
Burası temiz.
İsterseniz gelin. Aşağıda gidebilirsiniz.
Raidlenen base'in çatısında adam var.
Biziz.
Hayır biz değiliz abi.
Raidlenen base, raidlenen base.
Ha.
Sen kessene Can, şey Ömer.
Bakıyorum ben.
Tam
Neresi orası?
Şeyde sağ
burada
Bir dakika
pencerelerde. Bu
Tamam devam et.
şu F üçü açayım.
aralıklardan az kaldı.
burada üç normal kapı var, bir garaj kapısı var ha.
Raid derim ki üstüme dokuz roket var.
Girersin bu arada. üç normal kapı, iki bir tane garaj kapısı, iki gemi.
Gel bin.
Benim üstüm full yalnız.
Bin bin, benim üstümde full. Siktir et bin.
Burada sandıklarda falan çok loot var daha.
Ne kadar loot, ne loot var ya sandıklarda?
Abi bende üç tane A K var.
Oha oğlum, bırakalım mı bir tık?
Aşağıda aşağıda iki kişi. Osman tek kapı.
Sen bana bir A K ver. Sen bana bir A K'yi ver. Patlayıcı ver bir dakika can.
Aa, al full canlı olan attım. Labım var ya.
Şırınga ver ya.
İstiyorsan ver patlayıcı, ben sıkarım.
Şırınga ister adam Halil abi. Can abi şırınga ister.
Atıyorum. Al.
Varsa şırınga de alabilirim.
Ben de alırım
Al.
Evet odak.
biraz.
Atıyorum al.
Odaklan.
Mermi alırım. Halil abi.
Mermi, mermi kar al attım.
Osman ilk kapının arkasında üç kişi var.
Al attım.
Allah yüksek hızlı gitti.
Griefleyecek.
Griflesin.
Ee,
Bir dakika, daha farklı bir yere gidebilir miyiz? Bekle bakalım.
Al sana ceket atıyorum oldgamer.
bir kapı daha var. Bir çatıya çıkıyor.
Al patlayıcı sık. Al patlayıcı sık.
Çatıda çatıda.
Ömer seni adam zannediyor.
Önüme geçme. Sık patlayıcı. Geri çık.
Sık patlayıcı gir.
Bir kapı daha normal.
Ben giriyorum içeri, yüksek hızlı atacağım adamlara.
Girme. Roket atıyorum. Dur dur.
At at at, ben ölmem, at sen.
Samet vur.
Sık Samet peşine, yüksek hızlı yolluyorum.
Grifledi. Nereye sakladığını gördüm itemleri.
Bir daha, bir daha.
Kaç Samet.
Bir dakika. Devam et sen, vur vur.
Gördüm itemleri sakladığı yeri gördüm. Girin amına koyayım. Yakaladım. Sağ yukarı sakla.
Kapı var.
Kare var ya.
Ben de gördüm aynen.
Gördün mü? Bak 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 orayı saklıyor hepsi.
Gördüm gördüm.
Burada adam burada Osman.
Kaç.
Sağ kapı, sağ kapı.
Girme girme girme.
Var mı patlayıcı mermi?
Yok yok, patlayıcı benim yok.
Yüksek hızlı var üç tane.
Bende de yok. Yeter.
Yemezler. iki tane bende, iki tane bende var.
İki tane at. At. O bölümü vurduğunda açılacak.
Bakıyorum dur.
Geri gel.
Altı.
Gençler arkadan adamlar geliyor.
Ben arkaya döndüm.
Tamam in aşağı in aşağı.
Çık
Bir A
Ben arkaya döndüm.
geri.
Arkaya döndüm.
K, bir A K düştü, bir A K düştü.
Bir azmat dızlıyordu, öldü galiba.
Halil abi
Evet, bir A K
Evet.
raid base'e çıkacağım.
düştü.
Binmek istersen bin.
Geliyorum.
Oha dört kişiler abi, beş kişiler.
Ee, Ömer abi. Ömer abi. Mermi lazım bana.
Beş kişi ölmüş. Raid'i bırak, raid'i bırak.
Arkandayım.
Bunları sikelim ilk önce.
Tahta sur arkasında adam.
Samet ölme.
Yukarı çıkıyoruz tepeye.
Arkadaşını kaldırdı.
Öldüm ben sana.
Ölmedin değil mi biraderim?
Ölmedi mi?
Aa düştü, arkadaşı düştü bir daha.
Yok abi.
Öldü.
Hadi.
Düştü.
dört hit beş hit attım, düştü.
Öldü, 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 öldü.
Pushluyorum, pushluyorum.
Ben de beş kat.
Trafoda var biri. Trafoda var. Samet sol duvar.
Ben de pushladım.
Hayır surda var, surda var, surda var. üç yüz kırk sur.
Biri daha öldü, biri daha öldü. Triple headshot, biri daha öldü.
Samet surda hiç yok mu?
Beyler uzaktan gelen var otuz beş.
Surda var bir tane daha abi arkadaşlar galiba. Arka surda.
Osman altmış yetmiş altmış yetmiş bir kişi.
Evet evet.
altmış yetmiş bir kişi. Sur var. Surdan sıkar.
Loot'unu aldı. Surun arkasına geliyor.
dört hit, su arkası.
Osman bak bunu oyala. Aynen. Sikeceğim.
Bana sıkar.
Samet.
Bana sıkar.
Samet oynuyorum, görüyorsun.
Oynuyorum ben de. Arkandayım.
Ben de sağla giriyorum.
Soldan bitiyor.
Halil abi bin, Halil abi.
Geldim abim.
Aa, binme dur. Dur dur.
Samet ikisi de triple öldü, gel.
Çok iyi.
Vurdum hit. Sağ sur Kubilay abi.
Kusur temiz. Dikkat et, bir tane daha olabilir belki. İkisi de temiz. Gel clear gel.
Evet.
Kimse yok, gel. Topla.
Üstündeki surda da adam var. Dikkat. Bakmıyor şu an. Bakarsa.
Hop gördüm.
Ben A K'den aldım Samet.
Evet dur öyle. Görüşüm yok ona.
Abi bu ne ya? Bu adamlar bu ne?
Bana yardım.
Alamıyorum ha hiçbirini. Beyler.
Ben de alamıyorum.
Kubi sağına soluna bakıyorum.
Yardım.
Vurdum.
Solda var.
Solda.
Ben de vurdum ona bir body.
Düş.
Soldakine.
Hiç bilmiyorum.
Abi alın alın her şeyini al.
Can abi desteğe geliyor. Can abi alıp sana getiriyorum.
Surda mı?
Hayır.
Ee, Ömer abi öldürdüğünü lootladın mı?
Ölmüş bu, ölmüş bu, ölmüş, ölmüş, ölmüş.
Oldgamer yanıma gel.
Lootladım.
Ömer abi aşağıdaki lootladın mı?
Topla abi.
Ee, ilk öldürdüğünü.
Topladım.
Tamam.
Topladım. O abi surun için topla. Gürkan abi seri.
Bekle bekle yaklaşacağım. Sakin ol. Acele etme.
Osman küçük bir info ver bizim.
Be, bir geliyorum infoya.
Bir dead.
Neredeler? Geliyoruz. Üç kişi oldu burada.
Kulübü Kubilay abinin oradaydılar en son.
Ben iyiyim, iyiyim.
Biz burayı temizledik.
Aşağıdaki bot alan var mı ya?
Hı hı, ben de.
dört x var mı fazla?
Bu da dead. A K ikisi de Fuji'yi lootladım.
Üç tane dört var üstünde kanka.
Sen alsana onu. Arkandayım.
Al kanka direkt bolt attım. dört x'ini alırsın.
Beyler dört falan var bende.
Can abi adam görür mü?
Bolt var.
Set var şurada. Yok gibi ya. Orada bir ne?
Temiz. Can abi üstün boş mu?
Set var.
Üstü boş kim var?
Benim ağzıma kadar dolu.
Ben de ağzıma kadar dolu.
Ben de.
Tamam in Can abi.
Bir tık boşluk var.
Al.
Bilgisayarlar atılıp var alınabilir.
Al boş yerin var mı bir iki tane?
At.
Şunu al, şunu al. Şunu da al.
Bende ekstra üç A K var şu an.
Kaç slot var boşun?
Daha alamadık bilmiyorum.
Bende de ekstra üç A K var.
Var mı daha boş?
Ya orada var ya.
Al bed attım Can abi bir tane de oraya yeri alabilirsen al.
Abi.
Orayı yok ettik ya.
Osman beni bir tur eve atman lazım.
Herkes hep birlikte gidecek. Herkesin üstü dolu. Ya da ben gideyim miniyle scrap alıp size geleyim.
Herkes hep. Osman şimdi geliyorsun miniyle iniyorsun.
Mantıklı.
Sadece A K'leri ve H Q kasları götürüyorsun. Önemli
Yes.
Dur.
olan bunlar.
Bekle. Aşağıdan.
Şuraya at abi.
Başka hiçbir şey önemli değil.
Şuraya düzlüğe atalım bak. Gel hemen. Bak burası düz.
Bir saniye sabredin.
İn, in yanımıza.
Bir aradım tarafa bak yine.
Samet buraya Samet.
Bir tane body at.
Halil bin.
Altı tane.
Benim canım.
Samet mermiyi çektin mi orada?
Mermi dört stack var abi bende, vereyim mi?
Yok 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 ben sana attım onu aldım diye hatırlıyorum.
Ha, aldım aldım.
Üstünde fazla A K olanlar şuraya atsın arkadaşlar. Az kalsın.
Aşağıda bir A K'li daha. W W W.
Yön. W.
Şırınga atacağım size.
Sıkıyor bak pusuyor. Sıkıyorum sıkıyorum.
Tamam. Tamam.
H S öldü.
Ya amına.
Ya yapacağın işi sikerim ama.
Beyler
Osman attım A K'leri.
Sen veriyorsun lan bize harbiden.
seri hareket edelim.
Bir saniye.
Hadi.
Dolan Osman.
Nereye? Oraya mı geliyorum ben?
Buraya buraya gel.
Evet.
Hepsi burada gel.
Işığa git. Beyler şırınga atacağım, alın şırınga.
Abi gel buraya at şırıngaları.
Kimsenin ihtiyacı yok.
Recep.
Bunları at.
Şunları alın siz.
Recep.
Ben ben
Bak şunları alın.
Gel.
Hop o iş kask.
Gel.
Burada gidiyorum adamın burada.
Vurdun adamı. Ben de geliyorum. Samet gel.
Geliyorum.
Ben fullüm abi. Ben fullüm. Her şeyi aldım.
Şırınga at.
İki
Ben de fullüm
Onları
tane dört
ya.
alma.
tane.
Onları alma Halil abi. Ha, ha gerçi
Al sana.
Arkandayım Kubilay abi.
al sen de gel benimle.
Al al ben de A K H Q kaskat.
Tamam mıyız?
Bunlar da.
Nereye attın abi?
Ne avradım?
Hadi abi hop.
Aldı aldı.
Ben aldım. Bak
Evden sıkıyor biri. Ne
Biliyorum
yemek falan var burada.
oluyor lan?
Al, mısır var.
biliyorum biliyorum biliyorum.
Mısır mısır.
En üstte. En en üstte.
Tamam. Kubi dönelim ufaktan Kubi.
Hit. En en üstte hit. Hala bak bakayım görürsen vurur kendini alalım.
Recep lootladın mı? İyi misin?
Nerede abi o?
Hayır hayır hayır, burada bir yerde canım on. Fullendim.
Hala bin bin.
Biz gidelim oğlum, çok dolu.
Siz gidebilirsiniz abi.
Osmanlılar bu sefer pilot oldu ya. Şey kargocu.
Nerede adam, infosu var mı? Nerede sıkıyor?
Burada bir yerde duruyor.
Adam roof en üst, en en üst.
Hala vur şunu L doksan altıyla.
Nerede lan o?
En en üst.
Bence
Yok aga
Adam burada.
zorlamayın ya.
gözükmüyor, içeri girdi.
Çıktı.
Burada yerde var.
Vurdum bir body.
Vuracağım ben onu da açım yok. Şu aşağı ineyim.
Aga fazla şırıngam yok, eve gidelim. Eve bastırayım.
Tamam.
O
Ben
Eve eve.
zaman gidin ya.
atabilirim. Şırınga atabilirim.
Yok yok.
Yok yok eve gidiyor.
Ben de.
Şuraya eve.
Üstüne şöyle ben ondan attım şırıngaları.
Benim full şırınga.
Aldım ben de bunu.
Gelenler Z dokuz bu arada.
Evet.
Yine gelecekler. Hızlıca hareket edelim.
Hala bir solda adam var.
Oğlum adamlar raid base atarken bastık Samet.
Ya.
Taret bile attırmadık.
<laughs> Harbiden ya.
Hayır hayır, raid base atarken değil. Onlar raid base attı, toplardı. İçerideki lootları da çıkardı, taşırdı. Kaçma vaktiydi adamlar için.
Oğlum adamlar taret atmamış. Taret. Taret atıyorlar dışarıda.
Taret yeri bence attı da topladı.
Aracı bile yoktu.
Hayır. Daha yeni atarken yakaladık biz.
Hayır hayır.
Sonra bak Samet.
Beyler G F yazıyoruz.
Atarken vurduk biz adamı.
Yaz G F'i.
Samet orada soldan kıtladık.
Yol lootu mu yapıyor biri? Aynen.
Yavaş be kardeşim.
<laughs>
Can çok geride kaldı gene. Can.
Thanks for anti guys.
<laughs> Adam bizim
Oha be abicim ya.
Bu ne ya? Salak mısın sen çocuk ya?
Abi niye uçmaz? Helim uçmaz. Bak bak hazmattı var bak kayalarda.
Tutacaklar mı bu adamı?
Vurayım mı?
Siktir et ya.
Ona ne uğradın?
Ya alabileceğimiz zaman vuralım.
Abi şu an üstümüz dolu ya.
Bir on A K katladık galiba ha.
Şu adamı tutlasanıza Gürkan abi.
Burayı götürelim götürelim boşaltmaya boşaltmaya mı gideyim?
Bende yer yok.
Abi şuraya içeriye boşaltıyoruz hemen buraya direkt.
Yer olan var mı?
Ama şırınga lazım bana.
Alabildiğimi alayım.
Şırınga basmam lazım.
Ha, alamam
Samet gidek gidek gel.
Bizim yerde var çünkü.
onu.
Ha.
Çok gürültü yaptık gel siktir et.
Yani iki, iki parça bir şey çıkarsa çıkar o kadar. Yakıt aldım. Yok.
Ben devam ediyorum beyler. Hadi.